Merhaba arkadaşlar, ben Bülent Köse, mobilya iç mekan tasarım alanı öğretmeniyim. Bir önceki dersimde size lambalı en birleştirmeyi anlatmıştım. Şimdi de arkadaşlar kinişli ve kendinden çıtalı en birleştirmeyi anlatacağım. Çizimini anlatacağım. Bunun için de yine ölçülerini kontrol edelim. Bakın yine 65 ölçümüz var. 1 santimlik bir burada kinişimiz var. 7'şer milim arayla ne yapılmış? Bu kinişli burada açılmış. Erkekli ve dişili olarak iki parça hazırlanmış. Şimdi biz de bunların çizimini yapalım arkadaşlar. Evet. AutoCAD'e geçiyoruz. Yeni bir dosya açtık. Buradan 2D wireframe bölümünde, wireframe bölümünden Conceptual'a, daha sonra da top görünüşten seviye izometriye geçerek çizimimize başlayalım arkadaşlar. Bunu bir daha göstermesini istemiyorum. Bir daha göstermesin. Evet. Çizimimize Bismillah diyerek başlıyorum. Öncelikle ne yapıyoruz? Box komutumuzu veriyoruz. Yine ölçülerimiz neydi? Başlangıç noktasını tıklıyorum. X'teki başlangıç noktamız 200'dü. Y'deki başlangıç noktamız 21. Z'deki noktamız da 60 birimdi. Evet, parçamızı çizdik. Özür dilerim, 65 birimdi. Burada hem düzeltmeyi de göstereyim arkadaşlar. Toplamda 65 birim olacaktı. Ben 60 birim çizdim. Ne yapacağız? Bakın bu şuradaki, yaklaşalım. Şu yüzeydeki küçük ok işaretini tıkladığımızda kaç birim yukarıya götürmek istiyorsak onu yazdığımız zaman bakın burası 5 birim yukarıya geldi. Tıkladığımda bakın burası artık 65 olarak ne yapıyor? Şurada gözüküyor arkadaşlar. 65 oldu. Şimdi buraya bir kiniş açalım. Parçamızın doğru olup olmadığını tekrar kontrol edeyim. Evet, önden görünüş parçada alt taraftaki parçamız dişi, üst taraftaki parçamız erkek parçaymış. Hemen çizimine devam edelim. 7'şer milimden 1 santimlik yükseklik ve 7'şer milim hareket var demiştik. Şimdi bakın burada yapacağımız eylem şu. İşlem bakın parçamızın şu yüzeyinde geçiyor. Şu yüzeyinde bakın şurada. Bu yüzeyinde. O zaman ne yapacağız? Line komutumuzu ile çizgilerimizi buraya çizeceğiz. Presspull'la arayı boşaltarak sanki parçanın içerisinden diğer parçayı çıkarıyormuş gibi hareket edeceğiz. Yani makinede işlem yapıyormuş gibi ya da elde işlem yapıyormuş gibi, kiniş boşaltıyormuş gibi yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Bakın line komutunu tıkladım. Yüzeye geldiğim zaman yüzeyin mavi çizgi oldu. Bu kenardan bakın bu kenar şöyle yaklaşalım biraz daha. Bu arada yaklaşıp uzaklaştırma zoom komutlarıdır arkadaşlar. Bunu mouse'umuzun tekerleğiyle yapıyoruz. Bakın yüzeydeyken yakalamasını istiyorum şu anda. Evet. Yakaladı. Gördüğünüz gibi yeşil artıyı koydu. Şimdi aşağı doğru 7 birim bakın. 7 birim.
Çizdim. Daha sonra bunu bakın buraya kestiriyorum. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Burada offset komutunu tıklayarak öncelikle offset komutumu veriyorum. Offset komutumu verdim. Offset miktarını 7 milim ayarlıyorum. 7 diyorum. Bakın çizgiyi tıklıyorum. Line'ı seçtim. Bu arada bu menünün çıkmasını istiyorsanız bakın bu seçenekler içerisinde Selection Cycling var. Bakın şu özellik var. Eğer bu gözükmüyorsa sizde Selection Cycling tıklayabilirsiniz buradan. Burada gözükecektir. Bunu da aktif ederseniz arkadaşlar objeleri seçmenizin hangisini seçeceğinizle ilgili menü buradan çıkar. Evet, offset komutumuzu vermiştik. Sağ tarafa doğru mouse'umuzu getirip tıklıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi 7'şer birimlik 3 tane ne oluşturdum? Alan oluşturdum ayrı. Yüzeyde alan oluşturdum. Hemen Presspull komutunu tıklıyorum. Alt parçam ne olacaktı? Arkadaşlar dişi olacaktı. O yüzden orta kısmı, şu orta kısmı tıklıyorum ve aşağı doğru mouse'umu hareket ettirerek şöyle kaç birim çıkarmam gerekiyordu? 10 birim yazıyorum. Enter'lıyorum. Bakın parçamı çıkartmış oldum. Şimdi burada parçamı aynalasam ve aynı işlemi uygulasam olur mu? Olur. Bu tercih meselesi, tamamen sizinle alakalı bir şey. Burada bakın zaten çizdiğim çizgilerim mevcut bakın. Şurada çizgilerim mevcut. İki tane çizgim var. Bu çizgi varken ne yapabilirim? Parçamı aynalayabilirim. Daha sonra da yine diğer parçanın alt kısmındaki parçamı çevirip alt kısmından press pull'u dışarı doğru 1 milim, 1 10 milim yaparak ne yapabilirim? Bu boşluğu doldurabilirim. Burada birkaç seçeneğim var ama bunu box komutuyla çizdiğim için gelin onu da çizelim tekrar. Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yan yana çizmeyeceğim. Ayrı ayrı çizeceğim onu. Daha sonra tutup move komutuyla buraya taşıyacağım. Yine aynısından oluşturalım. Ya da bunun aynısını bakın kopyalayalım şöyle. Kopyalayalım. Copy komutu diyorum. Buradan alıyorum bakın. Şurada uçtan tutuyorum. Aynı hizada buraya getiriyorum. Şimdi ne demiştik? Bakın burada şu iki yüzey 10 milim aşağıda, şu yüzey 10 milim yukarıda olacak. Ne yapıyoruz? Bakın burada en kolay yolu izleyeceğim. Press pull'u tıklıyorum. Bakın şuraya geliyorum. Yaklaşalım. Bakın buraya işaretlendi. Tıklıyorum. Bunların olması gereken şurası diyerek buraya getiriyorum. Gerisini geri alıyorum. Daha sonra da bakın şu yüzeyle press pull'u bitireyim. Tekrar veriyorum. Bakın bu yüzeyle aşağı alıyorum. Kaç birim? 10 birim. Bakın şurayı da şu yüzeye geldiğim zaman işaretlendi. Mavi oldu. Onu da yine 10 birim aşağıya çekip yazdığım zaman parçamı oluşturmuş oldum. Şimdi ne var burada? Fazlalık çizgilerim var. Hemen onları silelim.
Hemen onları sildim. Bu parçayı ters çevirip buraya koyacağım. Bunun için birkaç yöntem var ama ben şu anda kullanacağım yöntemlerden yani benim tercihim 3D Rotate'i kullanarak bunu buraya çevirip buraya koyabilirim. Ya da AutoCAD'de hizalama komutları var. Onlara sonra girmek istiyorum. Hizalayarak direkt bunu buraya hizala dediğimde bakın bu yönü buraya tutup hizalayabilir. Ama ben şu anlık rotate komutunu kullanarak biraz daha zor yöntem seçiyorum. Hangi yönde çevireceğim? Bakın şuradaki yeşil halkanın yönünde çevireceğim. Yeşil halkayı gördü. Çevirttiriyorum bakın. Şöyle. Şu an çevirdim. Ve 3 boyutlu ya da şuradan move komutunu tıklıyorum. Bakın şu uçtan tutuyorum. Getirip bu uca koyduğum zaman ne yapmış olduğum parçamı lambalı en birleştirimi, yan yana en birleştirmemi çizmiş oldum arkadaşlar. Ne kaldı geriye? 3 görünüşünü ve kesitlerini çıkarmak, detaylarını çıkarmak kaldı. Yine From Space tıklıyorum. Parçayı seçiyorum. Sağ klik yapıyorum başka olmadığı için. Layout 1'e mi atayım diye soruyor. Evet, Layout 1'e at diyorum. Yine geliyorum burada küçük ayarlarımı yapıyorum hemen. Buraya koymadan önce. Bakın koyduktan sonra da yapabilirim. Ama baştan yapmakta fayda var. Düzgün bir şekilde yerleşim yapıyor. Yine ölçeğimi 1/2 olarak seçiyorum. Ön görünüş için tıklıyorum. Sağ klik yapıyorum. Sonra üst görünüş sol klik. Sağ görünüş, özür dilerim, yan görünüş yine sol klik. Perspektif için de yine çekiyorum. Bakın buraya getirdiğimiz zaman yine aynı görünüşleri veriyor. Dışarıya verdiğim zaman perspektif açısını değiştiriyor. Yöne göre ne yapıyor? Perspektif ediyor. Daha sonra burayı tıklıyorum. Başka bir şey gerekmediği için sağ klik yaparak bitiriyorum. Yine bunu çift tıklıyorum. Buradan Shaded with Visible Lines'ı tıklayarak çizgilerinin gözükmesini sağlıyorum. Daha sonra ölçülendirmemizi yapalım. Bakın burada gayet güzel bir şekilde çıktı. Annotate bölümümüzden Dimension'ı veriyorum. Linear ölçülendirme. Önce ön görünüşü ölçülendirelim bakın. Evet. Ölçülendirmemizi verdik. Bilgisayarımız kilitlenmek üzere. Kilitlenme. Evet, geldi. Burada verdik. Bakın bir önceki çizimde ünlem işaretleri çıkmıştı. Onu da size birazdan anlatacağım arkadaşlar. Niye çıkar o ünlem işaretleri? Onu da o bir sorun değil normalde. Ama oradaki ünlem işareti bir uyarı sadece size. Onu da anlatacağım. Devam edelim ölçülendirmeye. Bir küçük ölçülendirmeden devam ediyoruz demiştik. Continue diyelim. Evet, bunlar tamamlandı. Şimdi dış ölçüyü verelim.
Bakın yine aynı şekilde yanlış yerden aldığı için 60 verdi. İçeriden alalım ölçümüzü. Evet, şimdi 120 verecek. Şimdi yan görünüşümüzü ölçülendirelim. Şöyle continue diyelim. Hemen şu ucunu da aşağıya. Evet, ikinci ölçüyü de taşıyorum. Şöyle onu oraya vermemesi gerekliydi. Hiza almadan yaptığım için yaptı onu. İnerden şuralarda yine büyük ölçülendirmesini, özür dilerim, doğru yerden tutturalım. Yaklaşalım. Endpoint yakalaması lazım. Eğer yakalaması onu yapamayacaktır. Evet, bunu da ölçülendirmesini yaptık. Sıra geldi kesit almaya arkadaşlar. Hemen kesitimizi de alalım. Şekli çift tıklıyorum. Drawing View Layout'u tıklıyorum. Section bölümünden Full Section diyorum. Bakın görüntümü seçtim. Buradan başlıyorum. Burayı tıklıyorum. Buraya versin. Sağ klik. Yine aynı şekilde şuranın detayını alalım. Detaylısı tıklıyorum. Bu görünüşü tıklayalım. Daha sonra şöyle merkezden, ikisinin merkezinden şöyle tıklıyorum. Şöyle aldım. Evet, şu anda bu bize yeterli. Bunu da 1/1 olarak buraya koydum. Enter'ladım yine. Detay doğru yerine geldi. Şunu sadece yerini değiştiriyorum. Bunu da yine yerini değiştiriyorum. Bakın burada ünlem işaretleri çıktı gördüğünüz gibi. Onu anlatacağım şimdi. Şu yazımızı da tamamlayalım. Annotate bölümü, multitext'i tıklayalım şimdi şöyle yazımızı yazalım. Neydi bu? Bu kinişli en birleştirme. Büyük yazalım. Ya da onu oradan da kopyalayabiliriz. Şuradan. Kinişli kendinden çıtalı en birleştirme. Ctrl C ile aldım. Getirip buraya yapıştırıyorum.
Şu an yapıştırmasını bekliyoruz. Evet. Şöyle yaklaşalım. Birleştirme. Bakın oradaki rengiyle getirmiş. Bunu hemen bizim kendi rengimize, layer'imizin rengini alalım. Evet. Enter'layalım. Daha sonra ölçeğimizi yazalım. Ölçek. Ölçek 1 bölü 2 CTRL Z ve 1 bölü 1 arkadaşlar. Bir öncekinde yazmamıştım. Burada yazalım çünkü detayımız nedir? 1 bölü 1 ölçeğindedir. Yine boşluk CTRL Z yapalım. Milimetre diyorum. Yine malzemeyi yazıyorum. Neydi? Masif çam demiştik. Bunu da güzelce ortalıyoruz. CTRL A'yı seçelim, yazımızı ortalayalım şöyle. Gayet güzel oldu. Bir önceki dersimizden size şu taramayı da nasıl değiştireceğimizi gösterecektim. Onu da yapayım. Öncelikle şu ünlem işaretlerini anlatalım. Bakın arkadaşlar, bu ünlem işaretleri şöyle. Ölçü çizgilerinin üzerindeki sarı ünlem işaretleri Annotation Monitor seçeneğinin açık olmasından kaynaklanıyor. Annotation Monitor bölümünün açık olup kapalı olmasını sağlayan şey de bakın şuradaki Anno Monitor yazan artı işareti arkadaşlar. Bakın bunu tıklayıp kapattığım zaman ne oldu? Ünlem işaretleri gitti. Görmek istemiyorsanız, ölçüleriniz doğruysa bunu seçebilirsiniz. Ama burada ünlem işareti, yani uyarının vermesinin sebebi şu arkadaşlar. Şimdi biz burada ne yaptık? Akıllı ölçülendirme dediğimiz ölçülendirmeyi yaptık. Ne demek akıllı ölçülendirme? Bakın normalde burada 1 bölü 2 ölçeğinde yapılan çizim normalde ölçüsü 1 bölü 2 gibi gelmeli. Yani burada 120'lik kısım ne gelmeliymiş? 1 bölü 2'de 22'ye böldüğümüzde 10 milim, yani 100 birim gelmesi gerekiyormuş. 200 birimlik çizgi 100 birim olarak gelmesi gerekiyormuş. Ve burada da 100 yazması gerekiyormuş. Fakat ne yazıyor burada? 200, yani ölçünün gerçeği yazıyor. İşte bu akıllı ölçülendirme arkadaşlar. Bu akıllı ölçülendirmede eğer tuttuğumuz nokta tam doğru yerinde değilse, yani biz 3 boyutlu olduğu için öndeki ve arkadaki yerden tutmuş olabilir aynı köşede olmasına rağmen görünüş itibariyle. Bu da sanki yanlışmış hissi veriyor. O yüzden de AutoCAD bizi uyarıyor. Diyor ki bak sen bunu tuttun ama doğru yerden tutmadın. Doğru yerden gel. O yüzden ben seni uyarıyorum. Ama bunları görmek istemezsen de diyor. Ne dedik? Buradaki Anno monitörü tıklayarak ne yapabiliyoruz? Kapatabiliyoruz. Evet. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar ne dedik? Bakın yine bu selection bölümünün çıkması, şu pencerenin çıkmasının sebebi ne demiştik arkadaşlar? Selection Cycling penceresini açan, bakın şu seçeneğin burada işaretli olması. Yani şu üç çizgiyi tıkladığımızda Selection Cycling neymiş arkadaşlar? İşaretli olduğundan bu buraya gelmiş. İşte bu eğer açıksa bakın şöyle SC yapalım. Objeyi tıkladığım zaman bakın Objenin bütününü seçebiliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bütünü seçebiliyor. Ve bize seçme hakkı sunmuyor. Ama bu açık olduğunda bakın objeyi tıklayayım. Şimdi içeriği tıkladığım zaman bakın direkt olarak neyi tıklamak istediğimi soruyoruz. Çizimi mi? Hatch'i mi? Şimdi ben buradan hatch'i tıklıyorum. Birinci hatch'i tıklıyorum ve bu hatch'in olması gereken şey bir. ANSI 32 ya da arkadaşlar üzerinde herhangi bir oynama yapmak istemiyorsanız steel dediğimiz bir tarama şekli var. Buradayken steel yazalım. Bakın steel geldi. Tıkladığımız zaman bakın ne yaptı? Demir taramasıdır bu normalde ama bizim ahşap taramaya da uyar. Aynısıdır çünkü. Görünüş olarak bunu buraya getirdi, koydu. Şimdi ESC ile çıktım. Aşağıdakinin de yine hatch'ini steel'e getirelim arkadaşlar. Şuradan steel yazdığım zaman şuradan bakın tıklıyorum, steel yazıyorum buraya. Şöyle açalım burayı. Evet. Şimdi buradayken steel yazdığım zaman bakın steel geldi. Ve ne yaptı? Bizim taramayı bu şekilde getirdi arkadaşlar. Bununla ilgili normalde bir şablonumuz var bizim. Sürekli kullandığımız. O şablonu da aktif hale getirdiğim zaman kademe kademe size onları da göstereceğim arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bilbarosun Tasarımhanesi'nden sağlıcakla kalın dileklerimle. İzlediğiniz için teşekkür ederim.